Tamam çocuklar.
Mecettin gerizekalı mısın sen?
Ne diyorsun yavrum? Kedi mi kaçıralım?
Baba kim dokundu benim bilgisayarıma? Bundan sonra bilgisayar haftada bir kere oynayacaksın. Hediye mi?
Bak Mehmet, bende C S var, Valorant var, bir de Minecraft var.
Oo, Vakas çok güzelmiş. Bende Spider-Man var. Değişir misin benimle?
Olur, değişelim.
Oğlum ya, sabahtan beri durmuşsunuz burada oyun konuşuyorsunuz. Bakın hava ne kadar güzel. Gelsenize saklambaç oynayalım. Yok Mecettin yok. Bugün ben Spider-Man'i geçeceğim. Hı hı. Bitirmem lazım örümcek adamı. E hadi o zaman şey yapalım. Tahta silahlarla savaş yapalım. Bana babam dün var ya süper bir ahşap tüfek yaptı böyle çok güzel. Ha? Ne dersin Vakkas?
Yok ya Mecettin, ben C S'de savaşarım, seninle değil.
Mehmet peki bir şey diyeceğim. Bugün sana gelebilir miyim? Birlikte bir şey oynarız ha? Yok olmaz. Vakkas senin eve geleyim peki?
Mecettin olmaz. Murat'la Arda geliyor. Biz doluyuz bugün.
Tamam. Görüşürüz o zaman beyler. Hadi. Ha işte evet Vakkas.
Şimdi bu Mehmet bak, fabrikanın yok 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 fabrikanın orada geliyorsun.
O hangar bölümü var.
Arka tarafta hangara girmeden önce gizli silah var.
Hı hı. Oo öyle mi?
Evet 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 silah var.
Ha.
Oradan böyle gel.
Ben de sana şey örümcek adamda söyleyeyim.
He.
Orada geçerken... Evet hocam evet. Çok güzel bir haber verdiniz bana ya. Anladım anladım ben hocam. Vallahi çok teşekkür ederim. Ben zaten oğlumdan bekliyordum böyle başarılı olacağını biliyordum zaten. Teşekkür ederim. Te ah geldi işte. Tamam oldu hocam oldu. Ben sizi sonra arayacağım. Aha, hadi sağ olun hadi. Oğlum tebrik ederim seni. Az önce bak Erdoğan öğretmeninle konuştum. Bana dedi ki bu dönem bütün notların yükselmiş ve davranış olarak çok güzel bir dönem geçirmişsin. Gerçekten mi anne? Aferin sana canım oğlum benim ya. Süper ya bu.
Oğlum buraya gelsene bir.
Dur dur dur. Hadi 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 hadi. Baba.
Buradayım buradayım oğlum gel.
He. Geliyorum geliyorum.
Hah, ne oldu? Dönemi iyi bitti mi?
Evet baba.
Hani anlaşmıştık ya. Sözünü tuttun mu?
Tuttum tabii ki.
He, dur bakayım. Benim sözüm sözdür. Aferin oğlum.
Teşekkürler baba. Teşekkürler. İnşallah yakında alacağım.
Nurullah!
He? Ne oldu yine?
Unutmadın değil mi sen bu ay Mecettin'in doğum günü var.
Ya unutur muyum ya?
Hani geçen ay konuşmuştuk ya, kulaklık alacaktık diye karar verdik. Onu alıyoruz değil mi Nurullah?
Ya Makbule, bir şey düşünüyorum da. Bilgisayar mı alsak bu sene ya?
Ne bilgisayarı Nurullah? Sen şimdi gidip bilgisayar alırsan ben sonra mutfak dolap kapaklarını nasıl değiştireceğim? Ha? Bu sene kulaklık alacağız, seneye bilgisayar alırız. Bu kadar.
Tamam. Oğlum. Ben Hasanlara uğrayacağım. Gel istersen beraber gidelim.
Yok baba, istemiyorum ben.
Oğlum Vakkas'la bilgisayar falan oynarsın orada ya.
Yok, onun evi doluymuş zaten. Başka arkadaşları gelmiş. Hem benim ödevim var baba.
İyi peki. Sen bilirsin. Hadi çalış o zaman. Ondan sonra ben sopayı aldım onu vurdum. <laughs>
Tamam çocuklar. Sessiz. Zil çaldı zaten. Evet çocuklar, hatırlıyorsanız geçen hafta cuma günü bir tarama sınavı yapmıştık. Onun ben hafta sonu sonuçlarına baktım. Şimdi size onun sonuçlarını okuyacağım. Evet. Bir dakika. Şimdi o zaman başlayalım. Fatma yetmiş. Evet. Gül yetmiş. Kaan sen de yetmiş. Meryem yetmiş. Zaten sınıfın çoğu büyük yüzdesi yetmiş almış. Ee, Mehmet yirmi. Vakkas o da yirmi. Ve sınıfın tek doksan üstü alan öğrencisi o da Mecettin doksan beş. Maşallah oğlum. Tebrik ederim seni oğlum. Çok beceriklisin ve çok başarılısın.
Hocam ya niye benimki yirmi? Ben bütün gece çalıştım ya. Bütün gece bu sunumu yazdım.
Vakkas, seninki internetten indirmişsin sen kendi sunumunu. Bir de en azından o sunumun altındaki linki silseydin. Linki de bırakmışsın. Geri zekalı. Senin de aileni arayacağım ama senin ailene tamamen farklı şeyler söyleyeceğim. Geri zekalı olduğunu söyleyeceğim. Her zamanki gibi zaten. Bakın çocuklar, Mecettin'den örnek alın. Çocuğun bilgisayarı yok ama mükemmel bir sunum yazdı. O kadar güzel bir sunum ki. Ama bakın yine söylüyorum, bilgisayarsız yazdı bile çocuk. Aferin oğlum, tebrik ederim seni.
Ne gülüyorsun? Ben eve gidip şimdi örümcek adam oynayacağım. Bilgisayarda.
Vakkas, ben de gelebilir miyim bugün size?
Hayır, gelemezsin.
Evet çocuklar, şimdi defterlerinizi açın. Çünkü bugünkü konumuz yapım ekleri.
Altın almış başını gidiyor vallahi.
Nurullah, biz gerçekten ne zaman değiştireceğiz bu kapakları? He?
Ya tamam Makbule, acele etme ya. Vaktimiz var daha. Acele etme.
Sen bekle böyle, otur bekle. Sonra fiyatlar uçunca bakacağım ben senin sonra ne yapacağını.
Of, yine başladın ya.
Bari böyle boş boş oturacağına git bir Hasan'a uğra.
Ne yapayım Hasan'a gidip?
Geçen sene onlar da değiştirmişler ya kapakları. Onlar bilirler nerede ucuz ve indirimli vardır diye.
Tamam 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 dur gidiyorum.
Hadi hadi git de öğren nereden almışlar indirimli, hadi.
Bir tane keyfim vardı, o da gazete okumak, onu da vermediniz bana.
Sinirleniyor bir de bana ya. Tamam çocuklar, bugünlük dersimiz bitmiştir. Hadi toparlanın, sessizce çıkın. Aa hocam, ödev vermediniz bu hafta için. Oo doğru ya, unuttum ben. Dur dur dur, otur otur.
Mecettin, gerizekalı mısın sen?
Teşekkürler Mecettin. Çocuklar, gelecek hafta önümüzdeki ilk derse kadar sizden serbest konulu yirmi sayfalık bir sunum istiyorum. üç gün süreniz var, kesinlikle bahanesiz yapılmasını istiyorum. E ama hocam ben nasıl yazacağım ki sunumu? Bende bilgisayar yok. Olsun Mecettin, bak sınıfta kaç arkadaşın var. Birisinden istersen sana yardımcı olurlar, eminim ben. Hadi şimdi size iyi hafta sonları diliyorum. Hadi. Şükran teyze? Şükran teyze, yardım edeyim mi?
Ne diyorsun yavrum? Kedi mi kaçıralım?
Poşetleri diyorum, taşıyayım mı?
Yarın geleyim mi dedin? Ha?
Ver teyze ver.
He? Sağ ol torunum, sağ ol. Ben artık böyle yardım edecek insan kalmamış sanmıştım.
Ha, evet işte öyle teyzeciğim. E nasılsın Şükran teyze, iyi misin?
He iyiyim yavrum, iyiyim.
Ha iyi, güzel.
Sen nasılsın?
Ben de okuldan geliyordum, gördüm seni, dedim yardım edeyim.
Annenlere selam söyle, tamam mı?
Vallahi Nurullah, ben sana bir şey söyleyebilirim. Eğer sen o dediğin o kapaklar var ya, sahibinden bulursan sana daha ucuza gelir. Ama öyle bir mağazadan veya birisine ulaşmalı falan çok pahalıya patlar sana.
Peki ya şu spotçu Şakir'den alsam daha uygun olmaz mı?
Ya şimdi bak, Şakir'in seçeneği fazla eyvallah. Vitrinleri doldur adamın. Ama kalite dedim mi anası ağlıyor adamın. Kalite berbat Nurullah. Ya Ayten harbi al şu çayı ya. Ne yaptığın belli değil, Allah Allah.
Baba kim dokundu benim bilgisayarıma?
Niye, ne oldu ki?
Tankımı çalmışlar benim.
Ne tankı lan, ne diyorsun sen geri zekalı?
Oyunda. Ne oturuyorsun ya? Arasana şu internetçilere benim tankımı geri versinler.
Bana bak Ayten, alıyorsun bunun kablosunu, götürüyorsun benim odama koyuyorsun. Bundan sonra bilgisayar haftada bir kere oynayacaksın. Boğazıma tıkadın benim her şeyi.
Yok yok baba baba tamam, şaka yaptım ben ya, şaka yaptım.
Çek git, gözüm görmesin. Al bu geri zekalıyı da yanında götür.
Gel lan buraya.
Hasan, bu arada bu bilgisayarı kaç aldınız siz?
otuz bine.
Yuh.
E biz mağazadan sıfır aldık Nurullah, ondan öyle pahalı.
Peki bunun ucuzu nerede bulabilirim Hasan?
Vallahi sana şöyle söyleyeyim. Mağazada net sıfır böyle güzel bir şey bulamazsın ucuza. Ama benim Kepez'de bir tane tanıdığım var. İkinci el satıyor. Ne kadardı onunki? on üç bindi aynen. on üç bine full.
Ee?
Klavye, mouse falan her şey ne lazımsa var.
Vallahi mi?
Hı.
Adamın bir numarasını versene.
Yaz. beş yüz elli beş yedi yüz altmış beş.
Hadi bak böyle.
Çok heyecanlıyım baba. İyi ki doğdun oğlum. İyi ki doğdun Mecettin. Çok güzel olmuş anne ya. Hadi oğlum şimdi dileğini tut ve üfle. Ha, tamam. Nice senelere oğlum, canım oğlum benim.
Bravo! <laughs> Doğum günün kutlu olsun kuzum. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler anne, teşekkürler.
Ee,
E hadi geçsenize pastayı yiyelim o zaman hadi. Ay.
e, hediye peki?
Hediye mi? Hediye mi aldınız bana?
Oğlum hediyesiz olur mu?
Anne, ne hediye aldınız bana? E sabret biraz oğlum. Sabret, şimdi gelecek. <gasps> Gerçekten mi? Çok mutluyum ya.
E hazır mısın oğlum? Hadi bak. Nasıl? <laughs> Hadi aç, bir şey aç, dinleyelim.
Bak burada. Oo, burada kesin bir sürü silah vardı, dur. Sen hala temizlemedin bu odanı. Ha? Az kaldı anne, bekle şu bölümü bitireyim be. Ben bilmem, kalk şu odayı temizle artık Mecettin.
Mecettin, sen niye o bahçedeki güllerin dallarını kesmedin hala?
Ha unuttum onu baba ben.
Bana bak, beş dakika veriyorum. beş dakika sonra gidip keseceksin, anladın mı? Yoksa bilgisayarı kapatırım.
Tamam tamam hemen. Ha ha.
Hadi.
İşte Mehmet, sen de Vakkas'a verdiğin örümcek adam var ya, ben dün onu oynadım sonra. He Vakkas, ben de C S'de yeni bıçaklar aldım kendime, çok güzel biliyor musun? Bugün akşam göstereyim istersen. Evet çocuklar. Dün etüt saatinde yaptığımız testlere baktım ve size şöyle söyleyeyim, sınıfın durumu berbat. Hatta hemen söyleyeyim size sonuçları. Sadece iki kişinin sonucunu söyleyeceğim maalesef çünkü sınıfın geri kalan hepsi aynı seviyede almış ve berbat. Hepiniz düşük puan aldınız. Ne sizin bu halleriniz ya? Sınıfta sadece Vedat ve Rıdvan doksan üstü almış. Nasıl bir rezillik bu böyle ya? Ne gülüyorsun ha? Ben şimdi eve gidip bilgisayar oynayacağım. Değil mi beyler?
Süpermiş. Ben de gelebilir miyim?
Hayır. Tamam yeter, susun. Açın defterleri, bugün ciddi bir sınıf çalışması var. Bugün teneffüse çıkmıyorsunuz. Tüm gün sizinle çalışacağım ben bugün. Açın defterleri.
Yavrum.
Ha? Hoş geldin oğlum. Yemek hazır, yiyecek misin? Yok yemeyeceğim anne. Ne oluyor ya? Niye çalışmıyor bu anne?
Ne oldu oğlum?
Biri bilgisayarıma dokunmuş benim.
Ben sadece tozunu aldım oğlum. E, belki tozunu alırken kabloyu da değmiş olabilirim, evet biraz.
Anne ben sana dedim, dokunma demedim mi benim bilgisayarıma ya? Oğlum sen niye bilgisayarla oynamıyorsun?
İstemiyorum baba.
Sen bilirsin.
Baba. Balığa gidelim mi?
Hemen şimdi mi oğlum? Çok mu istiyorsun? Hadi kalk gidelim o zaman.
Yes!
Ayten! Bize bir yolluk hazırla, oğlumla balığa gidiyorum ben. Değerli velilerim, hepiniz hoş geldiniz. İlk önce çocukların başarı durumlarından bahsetmek istiyorum. Evet, Hasan Bey'in oğlu Vakkas bu ay notlarını bayağı yükseltti. Hatta size şöyle söyleyeyim, turnuvalara bile, bile katılmaya başladı. Yani okulu bayağı ciddiye almaya başladı. Aferin Vakkas'a.
Tebrik ederim Hasan.
Eyvallah Nurullah, eyvallah, eyvallah. Teşekkürler kız, teşekkürler. Sizi de doğru terbiye yüzünden tebrik ederim. Teşekkürler. E hocam, doğru terbiye verirsen çocuk bugüne gelir zaten. Terbiyeden kaynaklı. Tabii tabii tabii. Tabii tabii, evet evet.
Bizimki peki? Mecettin nasıl? Hocam.
Ama Mecettin konusunda söyleyecek olursam yani durumlar çok kötü. Ders performansları düştü. Hocalarına karşılık veriyor. Derslerde hiç düzgün davranmıyor. Teneffüslerde gidiyor, herkesi dövüyor, bağırıyor, çağırıyor, itiyor falan. Yani disiplin olarak ve akademik başarı olarak Mecettin bu ay bayağı düştü. Evet.
Nasıl ya?
Ne diyorsunuz hocam siz, nasıl olabilir böyle bir şey ya? Evet, maalesef. Hatta size şöyle söyleyeyim, Mecettin bir haftadır okula bile gelmiyor. Ne? Nasıl gelmiyor?
Nasıl gelmiyor ya? Tamam.
Biz konuşalım.
Biz kalkalım.
Hadi biz gidelim. Teşekkürler. Neyse hocam şey, biz devam edelim Vakkas hakkında. Tüm okulda rezil olduk senin yüzünden. Tüm okul artık bize öyle bakıyordu ki orada. Sen anlıyor musun? Sen böyle devam edersen sınıfta kalacaksın. Notları dibe vuracak artık, zaten vurmuş. Ha ha tamam tamam. Dinliyor musun sen beni? Biraz sus artık anne ya. Puh, terbiyesiz. Kafamı ütüledim be artık.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Anlaşıldı.
Niye kapattın ya sen?
Ne biçim konuşuyorsun sen babanla? Bundan böyle bu bilgisayar haftada bir kere oynayacaksın.
Niye?
Çünkü ben öyle istedim.
Dur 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 dur. Nasıl geçti sınavın? Kaç yanlış? On yanlış, bir doğru. Anlaşıldı. Çık git, gözün görmesin seni. Çık!
Nurullah, bizim bu çocukta bir şey yapmamız lazım artık. Bu böyle devam edemez, anlıyor musun sen?
Ben biliyorum ne yapacağımı. Şimdi gidip o bilgisayarı parçalayacağım.
Otur oturduğun yerde. Öyle yaparsan daha da kötü yaparsın. Yarın öbür gün büyüyecek, yine gidecek kendisine bir tane daha alacak, böyle aynısını yapacak sonra. Bizim ona bir ders vermemiz lazım Nurullah.
Başımıza bela ettim ben bu bilgisayarı alarak.
Ya başlama sen de Nurullah ya. Kimsenin suçu yok burada. Sadece başta yanlış yaptık. Çok izin verdik.
Bu çocuk var ya bu çocuk. Bizim başımıza bir şey geldiği zaman değerimizi anlayacak.
Aklıma bir şey geldi Nurullah. Benim bir planım var Nurullah. Şimdi iyi dinle bak. Mecettin! Oğlum bir şu tabureyi tutsana, dolabın üstünü sileceğim ben. Tamam anne tamam, bekle geliyorum şimdi. Anne!
Makbule! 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 Ne bakıyorsun geri zekalı? Git koş Hasan'ı çağır. Arabasını hazırlasın. Hadi.
Tamam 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 baba tamam.
Makbule! Makbule! Tamam kız kalk. Gitti. Kalk.
Gitti mi? Oo.
Kız ne kadar güzel oyuncusun sen ha. Hiç tahmin etmiyordum, beklemiyordum senden.
Geri zekalı, gerçekten düştüm ben. Belim ağrıyor benim. Kalk kalk hadi. Heh, hadi hadi. Baba, annem nerede?
Hastanede.
Nasıl yani? Durumu nasıl baba?
Bilmiyorum. Sen git bilgisayarını oyna.
Heh, Hasan geldi. Bak sakın kadını üzme, yanlış bir şey söyleme, tamam mı? Bak sakın, sakın.
Tamam tamam tamam. Allah Allah, geldi yine başımızın belası.
Ay Aytenciğim merhaba, ben geldim. Hadi gel. Ay evet evet dur geliyorum şimdi dur. İyi akşamlar Hasan.
Ha, merhaba Makbule, merhaba, hoş geldin, hoş geldin.
Hı hı.
Ay. Ay kız Makbule, senle dedikoduyu çok özlemişim ya. Neyse ilk ben başlayayım. Bak şimdi bizim bu Nurten'in tanıdık bir tane kadın vardı ya. Sen bilirsin onu, ben pek tanımıyorum yakından. İşte geçen onu pazarda görmüşler kız. Evet, beş altı poşetle çıkmış böyle. Durumları bayağı yükselmiş onların herhalde. Kocası bir de yeni araba almış. Ha öyle mi olmuş kız? Ay bak ben ne duymuştum şimdi. Bizim bu yan sokakta var ya bir tane şey. Aytencim olur mu öyle şey ya? Hasan! Sen niye böyle saatlerce yatıyorsun? Kafan rahat, keyfine bakıyorsun. Bu kadın mı yapacak yalnız her şeyi? Evin temizliğini, yemeğini, bulaşığını, bu küçük geri zekalıya bakmayı. Bu kadın mı yapacak sadece? Sen ne yapacaksın? Senin görevin ne? Yazık değil mi lan bu kadına? He? Bak böyle niye öyle kaba söyledin şimdi ya? Adama ne güzel dinleniyordu. Ya bir şey izletmediniz ya vallahi Allah. Günün bir saatini kendime ayırıyorum. Tamam tamam Hasan sen git. <laughs> Gidiyorum zaten. Böyle şey mi olur Aytencim ya? Her şeyi sen mi yapacaksın Allah Allah. Ay bir şey deme şimdi, dinlensin ya. Bugün çok çalıştı zaten. Baba, annem ne zaman gelecek artık eve? Bir hafta oldu artık evde yok annem.
Yok. Daha yatacakmış. Belki bir hafta, on gün daha fazlası yatar.
Oğlum!
Anne!
İnsan bazen sahip olduklarının kıymetini kaybedince anlar. Ama önemli olan kaybetmeden sevmek, değerini bilmek. Çünkü bazı şeylerin yerine yenisi gelmez. Aile gibi.